Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugünkü konumuz mevzular açık mikrofon özel sosyal medya yasası. Öncelikle herkesi bir araya getiren Oğuzhan Uğur'a ve tüm Babala ekibini yürekten kutluyorum. İktidarın son derece hassas olduğu ve çıkarmış olduğu bu yasayı milyonların gözü önünde korkmadan, ürkmeden konuştukları için oraya gelen herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz detaylara geçelim. Dostlarım, öncelikle sosyal medya yasası ile ilgili herkesin ortak endişesi, bunu daha önce sansür yasası adlı videolarımda da söyledim zaten, görebilirsiniz, izlemişsinizdir. Doğru düzgün uygulanır mı uygulanmaz mı sorunsalı. Yani bu sansür yasası ile ilgili herkes mi yargılanacak? Eğer böyleyse ben sonuna kadar tamamım, okeyim. Sonuna kadar hem de. Fakat bizim içerik üreticilerin veya iktidarı eleştirenlerin, muhaliflerin tek ortak endişesi aslında bu sorunsal. Adamına göre muamele mi yapılacak acaba sorunsalı? Yoksa herkes için mi? Bana soracak olursanız şimdiye kadar yaşananlara göre iktidara yakın bazı kuruluşlar, medyalara baktığımızda onlara RTÜK bile hiçbir şey yapamıyor. Yapmıyor ya da. Fakat Tele bir olsun veya Halk T V olsun çat diye mesela siyah ekran yiyebiliyorlar. Bir gün boyunca yayına kapanabiliyorlar. Peki normalde RTÜK nedir? İktidarın sansür aracı mı? Normalde RTÜK nedir? Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Türkiye'de faaliyet gösteren tüm radyo ve televizyonların yayınlarını denetleyen kamu kuruluşudur. Çok güzel değil mi? Kulağa çok hoş geliyor. İnanılmaz güzel. Bakın tekrar diyorum. Tüm radyo ve televizyonlar. E ben hiç A Haber'in kapandığını görmedim bugüne kadar. Akit kapandı mı mesela aynı şekilde? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum yani. E o zaman işte o yüzden söyledim. Şimdiye kadar gördüklerimize göre sansür yasası riskli dedim. Neye göre, kime göre dostlar bu? Bu yayında da en çok bu konuşuldu zaten. Cüneyt Özdemir çok güzel bir yere değindi bu arada. Sosyal medyada bile çok fazla ilgi görmedi bu yasa dedi ve gerçekten çok acayip. Sadece bir gün sosyal medya yasası diye binlerce tweet atıldı. İkinci gün adı bile, esamesi bile okunmadı. Bu cidden inanılmaz üzücüydü ya. Hayal kırıklığıydı tamamen. Hadi biz içerik üreticileri olarak başımıza nelerin gelebileceğini az çok tahmin edebiliyoruz. Arkadaş, millet neden hala dizi izliyor? Niye izliyorsunuz dizileri ya sürekli? Bir diziye ara versiniz mesela, nasıl olur? Ben bunu çözemiyorum ya. Bu yasa hepimizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Sadece içerik üreticilerini değil. Herkesi yediden yetmişe, seksen beş milyon diyoruz değil mi? seksen beş milyonu da ilgilendiriyor. Yani sanmayın ki sadece video çekenler, içerik üreticileri, diğer sosyal medya mecralarındaki hesap sahipleri, sayfa sahiplerini ilgilendirmiyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu yasa A'dan Z'ye kadar paylaşım yapanlara kadar etkiliyor. Dolayısıyla da bu sessizlik beni gerçekten benden alıyor ya. Örneğin X bir haber sayfası Twitter'da Afganlar ülkemize sınırdan göç ediyor diye bir haber yapsa. Siz bunu retweetlediğiniz anda geçmiş olsun. Geçmişler olsun. Siz de bu yalana ortak oldunuz demektir. Tabii eğer haber eski bir haberse. Yani o yüzden Cüneyt Özdemir'in söylemine kesinlikle katılıyorum. Bizim bu sansür yasasına bas bas hayır dememiz gerekiyordu dostlarım. Ama maalesef bunu başaramadık. Bence bu Babala yayın da çok geç yapılmış bir yayın. İlk sosyal medya sansür yasası çıkacak iddiaları varken, söylemleri varken bunun direkt olarak aslında yapılması gerekiyordu. Yapılması gereken bir yayın olarak görüyorum ben. Yine halk ne yaptı? Her zaman olduğu gibi bunu da çok çabuk unuttu aslında. Çok güçlü bir şekilde sesimizi duyurabilseydik belki de onaylanmayacaktı bile. Gerçi onaylanması için A K P ve M H P'nin oyları yetiyor. Orası da ayrı bir konu da. Ama en azından belki caydırıcı olabilirdik. Belki vazgeçirebilirdik. Belki öteleyebilirdik. Bir de şeyi anlamadım. Gelen konuklar tamam, isim olarak pek lafım yok. Her türlü siyasi görüşten insan gelmeli ki zaten adını tartışma koyabilelim. A K P'ye yakınlığıyla bilinen isimler de oradaydı. Her görüşten insanın olması çok güzel. Fakat herkes bir komiklik, bir şakalar peşinde. Ya tamam, onun da zamanı olmalı da Böyle bir zamanda olmamalı. Yani böyle bir konu üzerine konuşmak gerekirse gırgırın şamatanın yeri ve zamanı kesinlikle yanlıştı diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne diyorsunuz? Bir de ben Burak Efendi'ye çok takıldım. Bu Burak Güngör var ya, neyin peşinde acaba? Gerçekten akıl alır gibi değil ya. Tutturdu Okan Bayülgen'e. Okan Bey siz sosyal medya fenomenleri için böyle demiştiniz bir programda. Bakın kendi sesiniz falan. Ya Davutoğlu'nu morse edenler gibi aynı şekilde Okan Bayülgen'i mi kapak etmeye çalıştın? Ben anlamıyorum ki yani buradan çıkarın ne senin mesela Burak? Gerçekten anlamıyorum. Hani neden bu masadasınız? Minvalinde bir şeyler söyledi işte. Madem sosyal medya insanlarıyla, içerik üreticileriyle bir derdiniz varsa Okan Bey niye buradasınız? Minvalinde böyle laf çarpmaya çalıştı. Laf atmaya çalıştı aslında. Bana göre son derece saçmaydı. Okan Bayülgen'in oradaki kastı sen miydin Burak'cığım? Güzel kardeşim neden işi şova döküyorsun? Veya Oğuzhan Uğur muydu sence? Ben anlamıyorum ki yani son dönemlerde Babala yayınlarındaki seyircilerin, izleyicilerin, gelen konukların yine bir kısmı işin şov kısmında. Herkes bir menfaat peşinde arkadaş ya. Hani ben orada Okan'a sallayayım da bir alkış kopsun, beni tanımayanlar da tanısın. Ya da tüm influencer tayfası da benim destekçim olsun. Beni daha çok paylaşsın. Aramı daha çok düzelteyim diye mi bunu yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Zaten Oğuzhan abi de gerekeni yaptı orada. Susturdu aslında Burak'ı. Ben seni de çok iyi tanıyorum, Okan abi de çok iyi tanıyorum dedi. Ve bunu sonra konuşalım olur mu dedi. Yani burada şov yapma demek istedi aslında bana göre. Ki haklıydı Oğuzhan abi. Bu kafayla mı yaptı gerçekten anlamıyorum. Ama eğer böyleyse çok komikmiş gerçekten. Tebrik ediyorum seni Burak. Okan Bayülgen'in o sözleri işini iyi yapan gerçekten hakkıyla bu platformda bulunan insanlara değil. Sence böyle miydi? Sen zeki bir adama benziyorsun Burak. Yoksa sen bunu çarptırdın mı acaba? Evet Burak'cığım bir daha düşün. Peki niye böyle söylüyorum arkadaşlar? Okan'a soru soruyorlar. Buket Aydın'ın yayını veya farklı bir yayın da olabilir. Tam emin değilim ama mevzu bahis şu. Sırf izlenme almak için yapmadığını bırakmayan tipler için çöp diyor Okan Bayülgen de. Maymunluklar yapıyorlar filan diyor. Evet. E niye Okan abi Oğuzhan abiye bayılıyor mesela? Niçin çok seviyor? İşini çokça iyi icra edenlerden biri olduğu için. Sadece konuşarak, sadece anlatarak bile milyonlarca takipçiye ulaşabildiği için bunu yapıyor. Onu sevmeyi tercih ediyor, diğerlerine değil. Senin gibi sadece magazinsel video çeken birine bayılacak hali yok herhalde değil mi Burak? Ayrıca bu söz sana bile değil. Sen neden üstüne alınıyorsun ki? Instagram influencerlarından bahsediyor mesela. Orada prim kasmaya çalışıyorsun. Cidden anlamıyorum seni ya. İnanılmaz bir şey ya. Oradaki söz sürekli Insta'da kaydırmalı link paylaşıp kitlesini dolar olarak görenler için arkadaşım. Okan Bayülgen'in çöp ve zavallı dediği kişiler bunlar. Arkadaşlar şu rujdan çok memnunum, linkimi hemen bırakıyorum diyenler var ya bu tipler. Ve bunu yedi yirmi dört yapanlar. Hani arada bir de değil. Her gün yapıyor. İşi bu yani. İşi kaydırmak. Kaydırmalı link paylaşmak olan insanlar var. E sizce haksız mı dostlarım, size soruyorum ya. Okan Bayülgen'in burada neresi yanlış? Bu yorumunun neresi yanlış ki? Bence sonuna kadar haklı burada Okan abi. Bunu geçelim. Bunu noktaladık diye düşünüyorum. Umarım Burak da hatasını anlamıştır. Ayrıca orada bir hukuk ekibi olması da gayet olması gerekenlerden biriydi. Yani konuk olarak sadece gazeteciler ve sosyal medya fenomenleri olsaydı muhabbet tamamen goy goya dönebilirdi. Aslında hukukçuların olması da muhabbeti daha da ciddileştirdi diye düşünüyorum. Fakat oradaki insanların işlerinde de bazıları böyle birazcık yasayı över gibi konuştu. Ben övülecek bir şey var mı yok mu şimdilik bilmiyorum ama bence yok. Hala benim için çok büyük bir endişe ve sorunsal. Fakat dediğim gibi ben bazı kişilerin daha çok konuşmasını beklerdim. Pek de beklediğim gibi olmadı aslında, konuklar özelinde söylüyorum. Haluk Levent pek konuşmadı mesela. Genelde suskunluğunu korudu. Apolitik gibi davrandı. Candaş Tolga Işık desen o da her zaman alışık olduğumuz gibi böyle enerjik, sürekli soru soran, merak eden bir isim gibi değildi ama daha çok birkaç kez böyle Dahil oldu o kadar. Yani bunun nedenini anlayamadım niye böyle davrandı. Acaba söz hakkı mı kendisine hiç verilmedi, gelmedi? O da olabilir ama bilmiyorum. Ama ben en çok Cüneyt Özdemir'i beğendiğimi söyleyebilirim. Çok açık ve net konuştuğu için kendisini de ayrıca tebrik ediyorum. Korkusuzca konuştu çünkü. Cüneyt Özdemir en açık konuşan kişiydi yani tartışmasız. Ve özetle de şu mesajı verdi aslında. Ülke önümüzdeki seçimde ya korku ya da umudu seçecek dedi. Muhalefet de bu umudu veremiyor diye de ekledi. Ben şahsen kendisine sonuna kadar katılıyorum dostlar. Muhalefet sosyal medya yasasını sadece bir iki gün gündemine aldı. Kılıçdaroğlu başörtü meselesini tabii çok önemli bir mesele olduğu için, sanki çok büyük bir problemmiş gibi başörtü meselesini öne sürdüğü için, o kartı öne sürdüğü için sosyal medya yasası ile ilgili reaksiyon bile almadı aslında. Ufaktan bir tweet attı, açıklama yaptı o kadar. Başörtü ile ilgili sanki çok büyük bir problem var da Kemal Beyler tutturdu bir başörtü meselesi diye giriyor, başka da bir şey demiyor. İşte ondan sonra biz muhalefeti eleştiriyoruz diye. Siz bırakın C H P'yi canım, A K P'yi eleştirin canım diyorlar. Yok ya, kusura bakmasın kimse. Biz yanlış gördüğümüz her şeyi kendi kanallarımızda, kendi mekanımızda bal gibi de eleştiririz. Kimse incinmesin diye de susmayız. Geçin bu işlere o yüzden. Dostlarım, özet olarak bu yasayla ilgili endişelere yer verildi. Güvenebilir mi sorusu soruldu ve aslında herkesin sesini duyurmak için elini taşın altına koymalı şeklinde de kapanış yapıldı. Yani verilen, verilmek istenen mesaj aslında buydu. Özeti bu. Umarım seçimlere kadar bu konuda ciddi mağduriyetler yaşamayız. Kimse yaşamasın. Ne yayıncılar olarak ne kullanıcılar olarak herkes özgürce düşüncelerini aktarabilmelidir. Yorum yapmalıdır her zaman. Elbette ki hakaret içermeden yapılmalıdır. Ama yasa herkes için adil olmalıdır. Herkese işlemelidir. Yasama, yürüme, hukuk gibi konularda elbette ki endişeli olduğumuzu söylemeden edemeyeceğim. Sayın Bayülgen ve Özdemir de Uğur Dündar da çokça dile getirdi zaten bu konuyu haklı olarak. Ve en son şunu söylemek istiyorum. Asla korkmayın. Asla, ne olursa olsun korkmayın dostlar. Halk her şeyin üzerindedir. Her şeyden daha güçlüdür. O yüzden yaşasın ifade özgürlüğü, yaşasın eleştirmek, yaşasın yorum yapmanın güzelliği, eleştirmenin tadını çıkarmak ve her şey iyi olsun istemek, tabii ki de doğru olanı sunmak önemli. Yoksa çarpıtmak elbette ki çok kötü bir şey. Yalan konuşmak tabii ki de kötü bir şey. Bunu asla istemeyiz. Sizler neler düşünüyorsunuz dostlarım? Değerli görüş ve fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki podcast ve eleştiri videolarında görüşürüz. Hoşçakalın.